Evet arkadaşlar. Şimdi bu kadar karanlık olduğuna bakmayın. Şimdi ben odamın dağınıklığını göstereceğim. 1. Bilgisayar pis. 2. Bakın. Yeah. Oh my goodness. Bakın bunlar da bizim pisliklerimiz. Bu da benim araba çantam. Bakın şöyle. Ben size şimdi Hot Wheels'larımı göstereyim. Bakın ben şu gemi 2-3 saatte yaptım denilebilir. Yanlış şurasındaki şu mavi şeyi taktım. Şekil dursun diye bozmayalım. Ben şimdi size Hot Wheels'larımı göstereceğim. Dur, ben şimdi bunları yapıp videoyu karanlık bir yere çekeceğim. Arkadaşlar şimdi Hot Wheels'larım ben dizmeye başlıyorum. Ve ben sustum. Oh, sonunda bitti. Bakın bunlar benim Hot Wheels koleksiyonum. Evet arkadaşlar, böyle benim Hot Wheels koleksiyonum var. Bu arada ben kapıyı kapatayım, çok ses geliyor. Yalnız ben bu odada korkuyorum bazen. Kim birisi gelir diye. Kapıyı açalım arkadaşlar. O yüzden. Bu arada ben bu adamın ismini unuttum. Bu hangi özelliği taşıyordu? Bip bip bip. Şimdi şey adamla hani çok hızlı giden elektrik adam vardı ya. Rotan mıdır? Rotan mıdır? Oh. Ben geldim. Ne yapıyorsun? Ben elektrik adam. Ne elektrik adamı? Ben metal adam. Senin boğazın. Açıyorum. Ve nini. Duf, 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 duf. Duf.
Duf, duf. Oh. Kamerayı parçalıyorsunuz. Ayıp değil mi yaptığınız? Değil. Ha bakıyorum. Ne alacağım bakayım. Ben ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Benim de 600 koleksiyonum var da. Şimdi onu çıkartamam. Çünkü saat 11, 12 buçuk filan. Ve bunlar, şimdi ben bunları ortalık karıştıracağım. Bakın geminin bir tane kuyruğu, ne kuyruğu ya? Bu arada size pilotunu göstereyim. Bakın şu pilotu. Merhaba, merhaba. Bakın çok tipsiz. Dur. Yapamadım. Dur ben size gösteremiyorum. En iyisi ben buna sesimi çıkartmadan yaparım. Biraz ses çıkabilir. Bu arada ben çok ses geldiği için anneannemlere birazdan tepkiyle bir cevap vereceğim. Niye seyrediyorsunuz diyeceğim. Bu arada size bir soru. Eve geldim bir tane. Pazara gittim bir tane, eve geldim bir tane ne? Alttaki yorumlara yazarsınız. Bu arada pilotumu yaptım denilebilir. Bu arada ben bunu sana yapayım. Tamam, göstereyim şimdi. Anne. Sen metal adamsan. Beni uçurur musun? Uçuramam. Sen daha küçüksün. Niye? Anne! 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 Haydi beni de uçur. Tamam uçurayım sana. Seni şimdi ben tabii ki de elimle tutuyorum. Ne oluyor lan? Kim düt diyor. Selamun aleyküm. Dış, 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 dış. Ne oluyor lan bana?
Dit dit. Ben şimdi uçağıma bineceğim. Şimdi uzay gemisini uçuralım bakalım. Sise girdik, olamaz. Eyvah, korku yerine girdik. Bu sefer nereye girdik? Ecem'in odasına girmişiz. Bu arada Ecem orasını odası seçti. Hem şu yatağı onun, bu yatakta benim. Dit. <laughs> Ben şimdi size şey göstereceğim. İnanmayacaksınız ki. Şimdi ben ne yapacağım? Şu gördüğünüz Barbie'yi Ecem'in gözü önünde parçalayacağım. Nasıl mı Ecem? Bakalım ne tepki verecek. Dur ya da ben Barbie bir şey yapmayayım. Şunu yapayım. Dur. Dur, ben ilk önce ne yapsam bilemiyorum. İlk önce ben bunu ayarlayayım. Sen bu arada yukarıya bak. Şimdi ben bunu ayarlayayım. Şimdi ben Ecem'in şeyini alacağım. Bakalım Ecem ne ki tepki verecek. Şimdi arkadaşlar ben bunu ayarladım. Bakın. Dur. Şurada. Bak horozu. Gel kız. Vay pislik, nasıl kaçıyor.
Bu videoyu ben silmezsem.
<laughs> Evet arkadaşlar ve